Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seri başlıyorum arkadaşlar. İsmi Clash Royale. Güzel bir oyun arkadaşlar. Oynuyorum bayağıdır. Sizler de arkadaşlar bu oyunu açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Ben bütün kademeleri açtım. Saat saat açılıyor nedense. Güzel. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bütün kademeleri açtım ama tek tek açacağım. Tek tek veriyor saat saat. Hemen isterseniz buradaki açalım. Ne çıkacak? Güzel. iki yüz dokuz oklar. kırk dokuz iyileştirici. altı tane öfke. üç yüz altın. dokuz yüz altın. bin yüz yirmi sekiz altın. Kusura bakmayın arkadaşlar, yine hapşırdım. Verelim. Bakalım maaşımız kaç olmuş. Pardon. Toplamda yetmiş yedi tane kartım var. Ay. Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen tuvalete gidip geldim. Burnumu sildim. Pardon. Destem bu şekilde. Aa, yeter ya.
Tamam bir dakika. Ya bu cam niye böyle ya? Dağılmış gene her yer.
Hemen sandığımızı açalım.
Hı.
Kart isteyelim bak.
O çağırdı, çağıran gelir tabii. Aldı ya şimdi her şeyi
Bakayım.
O da çağırdı ya.
sen de. Ya eşya.
Osman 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 gitti değil mi?
E ben onu söyledim.
Çekil şuradan.
Arkadaşlar hemen açalım.
Çık şuradan.
Bu niye böyle pantolonu geliyor?
Çık çık. Onu onunla geçecek.
Hemen savaşımızı yapalım.
Şey
Biz Bismillahirrahmanirrahim diyerek
Ay şu an babam geliyor. Cama bak, cama, eve bak, cama bak. Ya.
Bak şimdi şunlara bir ben şimdi ne diyeyim ya?
Aynen. Çay demledin mi kanki?
Var çay demledin mi?
Evet, yeni demledim.
savaşımıza başlayalım.
Altına değil de üstü, üstüne.
Sarıya koymuyor mu? Sonra kötü gözünü de
Değil mi? Değil mi?
Hadi oğlum. Heh, tamam.
Sen çay
Adamsın prenses. Benim en sevdiğim karakter prenses bu oyunda.
Buraları koyamıyorsun yani.
Olayı kusura bakma. Buraya giderse buraya gelemez.
Ne?
Hiç kusura bakmasın. Dün yengeme diyorum vizeni yaptırmayı.
Yapmıyorlarmış.
Şimdi yapmıyorlar.
Yapamıyormuş yani.
Çıldırtırım arkadaşlar rakibi.
Hadi git biraz hadi.
Şimdi ne kadar oldu?
Eyvah.
Attık dedim işini.
Eyvallah'cık bir durum yok. Bunlar hep klonlar, şimdi tek yiyecek.
Kaç kere topladım, böyle böyle. Gittim ya böyle.
Vur oğlum. Vur. Vurursan adamsın. Adamsın. Sen kaleye vuracağını mı zannediyorsun?
Hala çok
Bu boğa da güzel vuruyor. <clears throat>
Dedim bile.
Benim en sevdiğim karakter prenses. Duymadığınız için duymuşsunuzdur ama ben bir daha söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar yetmiş abone olmak için arkadaşlar ben rüya gördüm arkadaşlar, sizden anlatayım. Rüyamda doksan abone oluyordum. İnşallah doksan abone oluruz. Şöyle bir yudum çakalım. Eyvah, boğa geliyor. Sakın vurma. <clears throat> Altı buçuk dakika olmuş. <gasps> Eyvah. Sıkıntı var. Hı. Vurma lan. Arkadaşlar buraya saldıralım çünkü oradan düşecek ya. <gasps> Adamsın oğlum. Abi şu bu benim sinirlerimi bozuyor. Abi şurayı bir tutun da. Kuleye vurmayın kardeşim. Bu is şey e, iskeletler de iskelet neydi onun adını unuttum. Sen kuleye vuramayacaksın ki. Hay. Hey. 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 <gasps> Şimdi uzak düşecek. Bitti. <coughs> Arkadaşlar Supercell böyle bir şey getirmiş. İyi olmuş bence. Alalım kraliyet paketini. Yükseltmeye basalım hemen. Pardon. Aa. Ben ilk videolarımı yine uzun tutuyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Bakalım burada ne teklifler varmış. <clears throat> Yine bakayım. Evet, yine savaşalım. <gasps> Arkadaşlar ben on ikinci arenada istediğim yeri söyleyeyim hemen size. Cellat, kok, iske, şey, ayna, bir de mezarlık istiyorum, o kadar. Başka bir şey istemiyorum. Oyuna bayağı bir karakter gelmiş ya. Şunu bir durdurmamız lazım da. Bu arada herhalde çok efsane bir kuş almış. Ay. Ha işte beklediğim şey geldi. Onu durdurmamız lazım. Savaşı kaybettim ya. Uzatmaya gerek yok bence. Oh, aynen öldüler. <coughs> Arkadaşlar bilmeniz, bilmeyenleriniz için söyleyeyim, kasırga taç kralına hasar veriyor. Bir kazı kaybettik ya. Aldığımız kupayı kaybettik yine. Arkadaşlar ben cellatı istiyorum ya. Cellat çok güzel. Mezarlık da.
Yay. Yay.
<coughs> Bu ne işe yarıyormuş ya? Neymiş? Kabadayı golü. Neyse savaşalım. <coughs> Korkunç kasabadayız. on ikinci arena. Biraz sesini açayım oyunu. Biraz daha iyi olmuş yapımları. <coughs> Bu üçlü deste çok iyi ya. Deste mesela korktu şimdi. Evet arkadaşlar. Yenildik ya. Taş kulesini aldı. Biraz ışık vereyim ekrana. Geldiğimiz meşhur vardı önce. Her, her maçta mutlaka çık, çıkacak. Arkadaşlar bu videoda kaç like attı? Bu videoya beş like atmayı unutmayın. beş like gelirse Clash Royale serisinin devamı gelecek, haberiniz olsun. Ve sizlere bir soru sor, anket yapacağım arkadaşlar. Hemen on beşinci dakika otuz birinci saniyede gelecektir. Sizce Clash Royale serisinin devamı gelsin mi? Devam gelmesini istiyorsanız da anketlerde belirtmeyi unutmayın. Evet şu an geldi.
Bu da arkadaşlar ben size ne yaptığımı anlatayım bu iki günde. İki günde video gelmedi. Oynatma listelerini güncelledim arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Oynatma listelerini güncelledim yani. Hepsini bir ayrı gruplandırdım ama birkaç video yok, onları düzelteceğim, kusura bakmayın. Bangıllığıma gelmiş o zaman. Şu taç kulesini alamadık ya. Yok abi alamayacağız. Allah kahretsin ya. Yok abi üç bin altı yüz kupada kaldı. Öyle. İsmini Şahin Çınar Y T B koydum. YouTube kanalımın, YouTube kanalımın ismi. Arkadaşlar burada yan kanalımdan da video gelmek kusura bakmayın. Hemen bağış yapalım. Bakalım kaç olmuş. yüz kırk üç. Bakalım bir. <clears throat> Şöyle kaç gözüküyor? üç bin altı yüz yirmi üç gözüküyor. Aslında burada üç bin altı yüz dört.
Ne bu çöpler sever atayım.
Bir tane daha arena varmış. Efsanevi arena. Bakalım kazandık kazanamadık. üç bin altı yüz kupaya düşeceğiz. Bu da son maçımız olsun arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım. Anca, anca yüklenir bu videoda. Aha şimdiden yedik ayvayı. Yok abi şu Pekka nedir ölmüyor ya. Pekka laneti. Gelme gelme gelme. Şimdi en sevmediğim korktuğum karakter Pekka. Ne de Mega Şövalye. Oh iyi.
Taklit yapıyorum arkadaşlar. Oha. Klonlama bayağı kullanılıyormuş ya. Yeni fark ettim. Ama bu arenada da geçerli tabi. Ama ne iyi ki şey göndermişim prensesi. Ulan yine düştü ya. <coughs> Bu <coughs> bok yedik. Yine kullanı kullanacak. <coughs> Tamam. Planımız açık. Bir şey gönderirse hemen kasırgaya basacağız diyeceğim de Pekka gönderdi yine. Oğlum sen bu Pekka'dan niye istiyorsun lan? Pekka gönder. Pekka Pekka Pekka. O taç kulesini alamayacak ki. Aldırmayacaksın o taç kulesini. Hadi bak. Al bakayım. Hadi alabiliyorsan al. Sana tek atacaklar. Bir de prensesi tek atmasını çok seviyorum. Lan hala gönderiyor ya. Yemin ederim ne kadar inatçı keçi lan. Daha keçisi. <clears throat> Al aldım. Aldım kuleyi. Taç kulesini aldım. Sen oraya alırsın hadi. Neyse şimdi videodayım. Bir şey demek istemiyorum. Alırsın sen orayı. Hala uzatıyor ya. Oğlum niye uzatıyorsun? Bırak. Bırak maçı. Oha. Hayda. Ulan X'yi. Ulan X'yi. Abi sen sıkıntı geldi içime ya. Tam videoyu bitirecektim. Git kardeşim ha. Ha ben niye oraya gönderdim? Baba hayır. Abi gönder gönder, durma durma durma. Durma. Baba hayır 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 hayır. Kaybettik.
Abi ya biz, biz adama dedik ki kaybedeceksin, biz kaybettik. Evet, tam üç bin kupa oldum. üç bin altı yüz. <coughs> Ben yükseltmeye basalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz o kadardı. İzlediğiniz, izlediğiniz için te- teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.